Sizlere esenlikler olsun değerli kardeşlerim. Rab her birinizi bereketlesin, pazarınızı bereketlesin.
Amin.
Bugün sizlerle paylaşmak istediğim konu Filipus ve Etiyopyalı hadım. Elçilerin İşleri sekizinci bölüm ayet yirmi altıdan sonra. Ve bakalım bize bugün Kutsal Ruh ne açıklayacak? Hayatlarımızda bu konuyu nasıl ele alacağız? Ve Rab'den dileğimiz nedir ki hayatımızda hangi işlem görmek istiyor Rab? Onun için biz de hayatlarımızı Rabbin eline teslim edelim. Kutsal Ruhun gücüne teslim edelim. Ve şimdi bakalım Rabbin sözü ne diyor? Bu arada Rabbin bir meleği Filipus'a şöyle seslendi. Kalk, güneye doğru Yeruşalim'den Gazze'ye inen yola, çöl yoluna git. Filipus da kalkıp gitti. Giderken Etiyopyalı bir hadım gördü. Bu adam Etiyopya'ya kraliçesi Kandaki'nin vezirlerinden biriydi. Kraliçenin bütün hazinelerinden sorumluydu. Yeruşalim'e tapınmaya gelmişti. Geri dönerken arabasında oturmuş Peygamber Yeşaya'nın kitabını okuyordu. Ruh Filipus'a git dedi. Şu arabaya yetiş. Filipus koşup arabanın yanına geldi ve hadımın Peygamber Yeşaya okuduğunu işitti. Acaba okuduklarını anlıyor musun diye sordu. Hadım, biri bana yol göstermedikçe nasıl anlayabilirim ki diyerek Filipus'un arabaya binip yanına oturmasını rica etti. Kutsal yazılardan okuduğu bölüm şuydu. Koyun gibi kesime götürüldü. Kırkıcının önünde kuzu nasıl ses çıkarmazsa o da öylece ağzını açmadı. Aşağılandığında adalet ondan esirgendi. Onun soyunu kim anacak? Çünkü yeryüzündeki yaşamına son verildi. Hadım Filipus'a lütfen açıklar mısın? Peygamber kimden söz ediyor? Kendisinden mi, bir başkasından mı diye sordu. Bunun üzerine Filipus anlatmaya koyuldu. Kutsal yazıların bu bölümünden başlayarak ona İsa ile ilgili müjdeyi bildirdi. Yolda giderlerken su bulunan bir yere geldiler. Hadım, bak burada su var dedi. Vaftiz olmama ne engel var? Sonra arabanın durmasını buyurdu.
Filipus'la hadım birlikte suya girdiler ve Filipus hadımı vaftiz etti. Sudan çıktıkları zaman Rabbin ruhu Filipus'u hemen oradan uzaklaştırdı. Filipus bir daha görmeyen hadım sevinç içinde yoluna devam etti. Filipus ise kendini Aşdod kentinde buldu. Sezariye'ye varıncaya dek bütün kentleri dolaşarak müjdeyi duyurdu diyor. Evet kardeşlerim, şimdi bu bölüm çok önemli, çok anlamlı ve hele hele bizim iman hayatımızda çok değerli bir bölümdür.
Eğer min bû.
Mesih'in bir meleği Filipus'a yaptığı bereketli hizmeti bırakıp güneye gitmesini söyledi. Onu çöl yolunun olduğu bir yere gönderdi, gönderildi. Böyle yerlerde ne insan ne de hayvan yaşar. Filipus buna itiraz edebilirdi. Ama kendisini inkar edip ayağa kalktı ve Rab'be itaat etti. Bu itaatle Mesih'in zaferini daha da büyüttü ve başka ülkedeki ruhların da kazanılmasını sağladı. Zengin bir vezir olan bu Kandaki kraliçesinin hazinesinden sorumlu olan Etiyopyalı bu adam Yeruşalim'den dönüyordu. Muhtemelen daha öncelerdeki tek tanrıyı ve onun yasası hakkında Nil civarında yaşayan Yahudilerden bir şeyler duymuş olmalı. Her insan Tanrı'ya aç olduğu halde sadece soylu kimseler genellikle dinler ve kültürler hakkında araştırır ve gerçek Tanrı'yı öğrenmek ister. Kraliçesinin baş görevlisi hadım ve güvenilir sağ kolu olan bu adam kutsal topraklara Tanrı'dan kendi için ve tüm ülkesi için bereket olmaya gitmişti. Yeruşalim'de Rab'be tapınmıştı fakat yüreğinde bir değişiklik olmamıştı. Hadımların tapınağın iç bölümünde tapınmalarına izin yoktu. Bunun için çok pahalı olan tomarlardan Yeşaya kitabının yazılı olduğu tomarı satın aldı. Yüreğini eski antlaşmanın önemli sözleriyle doldurmak istiyordu. Böylece yeni düşünceler, yeni güçler, aydınlanmış bir zihinle dönecekti memleketine. Peki elinde gerçekten önemli bir hazine vardı değil mi?
Hadım Mesih ile ilgili peygamberleri okumaya başlayınca Mesih'in Tanrı kuzusu olarak tanımladığı ayetleri incelemeye başladı. Tam o sırada Filipus onun yanına yaklaştı. Birçoklarının Tanrı'yı aramasını sağlayan bilgece bir soru sordu Filipus adama. Okuduklarını anlıyor musun? Hadım gururlu davranıp okuduğum her şeyi anlıyorum ve kutsal yazıların da ne anlamak, ne anlatmak istediklerini biliyorum gibi bir cevap vermedi. Alçak gönüllülükle ve öyle bir şekilde zayıflığını kabul ederek şöyle dedi. Bu alçak gönüllülükle Tanrı'nın hikmetine eriştiğini görüyoruz değil mi? Ne demişti? Eğer biri bana anlatmazsa ben nasıl anlayabilirim demişti değil mi ayette? Vay haline her şey bildiğini sanan onların yürekleri ve düşünceleri müjdeye kapalıdır. Onun için kardeşlerim biz alçak gönüllüyle her zaman kendimizi alt açarak her zaman istiyoruz ki, isteyelim ki bir kardeş, bir kız kardeş, bir imanlı bize yol göstersin. Ve bu Etiyopyalı aynı onu yapmıştı. Böylece uzun ve tatlı bir sohbetten sonra Filipos ona Tanrı kuzusunun İsa Mesih olduğunu gösterdi. O alçak gönüllü ve sevgi dolu bir şekilde tüm insanlığın günahlarını kaldırdı. O Tanrı'nın gazabını kaldırmak için çarmıha asıldı. Bu hem hadımın hem de tüm ulusunun günahını kaldırabilecek güçte bir bağıştır. Çarmıha gerilmiş olana iman etmek, geçmişte olan suçlu yüreği anlamak için yardımcı olur. Ayrıca inanlının yüreğini Tanrı'daki yaşama açar. Filipus bu susamış dinleyiciye gerçek yaşamı yolunun Tanrı kuzusundan ve elbette onun çarmıhından geçtiğini anlattı. Evet kardeşlerim, Kutsal Ruh bu içten ve çok önemli olan sohbeti pekiştirdi. Böylece Tanrı'yı arayan bu adam duydu, anladı ve inandı. Hadım o anda kendisini Rab'be adadı ve Rabbi kurtarıcısı olarak kabul etti. Peki kabul ettikten sonra ne oldu? Peki adam ne yaptı? Bunu da bakmak gerekiyor. Çölde su olan bir yere geçerken hemen vaftiz olmak istedi.
Filipos vaftiz etme konusunda ağır davranabilirdi. Ama davranamadı. Çünkü adam öyle istiyordu. Çünkü Rabbi kurtarıcısı olarak kabul etmişti. Ve Filipos'un görevi de o hadıma gerekeni yapardı. Çünkü vaftiz olmak istiyordu. Kendi kararı kendi vermişti. Kimsenin etkisiyle, kimsenin gücü altında değil. Fakat net bir şekilde vaftizin amacını açıkladı. Eğer tüm yüreğine inanırsan vaftiz olabilirsin kardeşim. Tüm yüreğinle, düşüncelerinle, aklınla, iradenle. Peki sevgili kardeşim, ya sen yüreğini tam anlamıyla Rabbe açtın mı bugün? Mesih'i sonsuz yaşam için tek koşul olarak görüyor musun? Tanrı'nın ruhu İsa'ya yarım dönmüş kiliselerde, kişilerde çalışmaz. Çünkü öbür yaraları dünyaya bakar. Mesih İsa'yı tam yüreğinizle kabul etmeliyiz. Ancak bu şekilde Mesih bizleri sonsuz yaşam için kabul edebilir. Hazine yöneticisi bir karar verdi. Ve bu karar neydi? Vaftiz olma konusunda ısrar etti. Ne demişti? Bir engel var mı? İmanını açıklayacak sınavı geçti ve İsa Mesih'in Tanrı oğlu olduğuna iman ediyorum dedi. İşte bu sözlere üçlü birliğin gizini anladığını görüyoruz. Kurtuluşa uygun olduğunu öğreniyoruz. Babanın tanrılığına inandı ve böylece sonsuz yaşama sahip oldu. Bu tövbe boş bir öğreti değildir. Aksine atom bombasından bile güçlüdür. Bu konuyu derinlemesine araştır sevgili kardeşim. Hayatını ona ada, ona iman et. Bu tanıklığın ne demek olduğunu anla. Ancak bu şekilde Tanrı'nın çocuğu olabilirsin. Sadece sonsuz Baba ve oğlu İsa Mesih aracılığıyla olabilir bu. Aksi halde mümkün değildir. Filipos tövbe etmiş inanlı kardeşi vaftiz ettikten sonra Kutsal Ruh onu hemen oradan aldı. Hemen kayboldu. Etiyopyalı etrafına baktı, Filipos yok. Hadım artık kendi başına İsa'da tutunacaktı. Hazine yöneticisinin durumuna ne oldu acaba? Rabbi yücelterek duayla ve tapınmayla memleketine döndü. Yüceler yücesiyle Yeruşalim'de değil, çölün ortasında tanışmıştı.
İşte ne insan ne hayvan yaşayabilecek bir çölde. Hiçbir şey, yaşam olmayan bir yerde. Çok suskun bir yerde. Sessiz bir yerde. Çöl. Çölün anlamı nedir? Hiç kimsenin yaşamadığı bir yer anlamına. Ve Tanrı Etiyopyalı, Tanrı ruhu onu orada gördü. Tanrı Yahudilerin yaptığı gibi bu Etiyopyalı'yı terk etmemişti. Biliyorsunuz bir Yahudi olmadan hiç kimse Tanrı tapınağına giremezdi ve girmiyordu. Giremediği için de bu Yeşaya tomarını almıştı ve okurken anlamadı ve Rabbin ruhu onu aydınlattı. Onu kabul etmiş, kucaklamış ve kurtuluşa sunmuştu. Kutsal Ruh Filipus'u çölden alıp kıyı şehirlerine götürdü. Filipus müjdeyi buralarda duyurarak yoluna devam etti. Evet kardeşim, şu anda ben ve sen hangi durumdayız? Etiyopyalı gibi alçak gönüllülükle diyebilir miyiz? Eğer birisi bana anlatmazsa ben nasıl anlayacağım? Ve şöyle bir dua edebiliriz kendimize beraber. Kutsal Tanrımız, sana Filipus için şükranlarımızı sunarız. Senin sözlerine itaat etti ve Etiyopyalı'ya sözünü duyurdu. Ruhun aracılığıyla bu adam da tövbe etti Rab ve yaşam veren Rab'be geldi. Lütfen bizleri de ruhunla yönlendir ki bizler de yüreği senin arayanları bulalım. Onların gözlerini tüm soruların cevabı olan oğlun İsa Mesih dikmelerine sağla. Amin. Soru şu.
Amin, amin.
Bir soru var. Filipus'un Etiyopyalı hazine yöneticisine açıkladığı iyi haber nedir? Bakalım ayet otuz beş ne söylemişti ona? otuz beşinci ayette bunun üzerine Filipus anlatmaya koyuldu. Kutsal Ruh yazılar bu bölümünde başlayarak olan İsa ile ilgili müjdeyi bildirdi. Eğer birisi bana ve sana soru sorarsa kardeşim, İsa Mesih'ten başka verecek bir müjdemiz yoktur. Çünkü göklerden gelen ve dünyanın kurtarıcısı olan tek kurtarıcı Rab olan İsa Mesih'tir. O bütün insanlığı kurtarmaya geldi. Bütün dünyayı kurtarmaya geldi. Her birisi ona iman ederse sonsuz yaşama kavuşacaktır. Ve Filipus'un yaptığı Kutsal Ruh'un yönetiminde buydu.
Evet, eski ayetten Yeşaya okuyordu. Yeşaya elli üçüncü bölüm okuduğumuz zaman zaten çok iyi anlarız ki Rab İsa Mesih'ten bahsediyor. Ve bunu anlamamıştı. Alçak bir gönüllülükle dedi ki eğer biri bana anlatmazsa ben nasıl anlayabilirim? Değerli kardeşim, bugün Rabbin çağrısı sana ve bana budur. Lütfen alçak gönüllülükle kendi zayıflığımızı kabul edelim. Yüreklerimizi Rab'be adayalım. Ve Rabbin kitabından, Rabbin sözünden, peygamberlerin sözünden, elçilerin sözünden, Mesih İsa'nın İncil'lerinden, Rabbin sözlerinden ve Kutsal Ruhun gücünde bilgi edinelim. Çünkü Rab Tanrı çok sevgi dolu bir Tanrı'dır. Rab seni de beni de kurtarmak istiyor.
Amin.
Rab seni ve beni, bütün dünyayı bereketlesin. Rab evinizi, ailenizi bereketlesin. Rab şu anda hasta olan insanlarımızı, Rab onlara şifa versin. Duamız odur ki Rabbin kutsal ruhu bütün yüreklerin üzerine insin ve bütün insanların gözleri açılsın. Dünya tövbeye, dünya itaata ve dünya Rabbin hizmetine gelsin.
Yeni doğum.
Amin.
Amin.
Rab bizleri tövbe yüreği versin. Rab sizleri bereketlesin.
Egesus,
Amin.
Egesus gel dünya.